Selam arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle sol tarafta bulunan soy ağacımızla, yani yapı ağacımızla tanışacağız. Şimdi yapı ağacı nedir, ne işe yarar arkadaşlar? Özetle anlatmak gerekirse, tasarımda yapmış olduğumuz bütün işlemlerin satır ve adet, işte kaç tane ismi, cismi, özelliklerinin belirli isimler ve modüller arasında toplandığı yerdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi klasörler klasörler şeklinde ayrılmakta. Burada işte kesit aldığınızda kesitler ya da pardon, burası malzeme kesitleriyle alakalı. Burası da betonarmenin şu kısmın olduğu yerle alakalı mesela. Burada görmüş olduğunuz gibi siyah boru, imalat çeliği siyah borunun kesiti var. İşte köşe bentlerin olduğu yer var. İşte kare profilin olduğu yer var. Burada bizim düğüm noktaları, yapısal elemanlarımızın kullandığımız çelik kolon kirişlerin olduğu yerler. Görmüş olduğunuz gibi burada çizimlerde mesela zemin katın birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye belirttiğinizde yer alacak yer burası. Sonuç bölümleri var arkadaşlar. İşte sonuç bölümünde kirişlerin yer aldığı, perde kolonların, ne bileyim aklınıza gelebilecek tüm işlemlerin yer aldığı yapı ağacıdır arkadaşlar. Örneğin yani ben burada bir konu oluşturduğumda görmüş olduğunuz gibi elemanlar adı altında kolon klasörüne yerleşmiş olacaktır. Ben bunu bu şekilde buradan tuttuğumda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da seçildiği gibi bunu ESC'ye basıp burada da tuttuğunuzda görmüş olduğunuz gibi ismi ve ebatlarıyla beraber üzerine de geldiğimizde adı, katmanı, yüksekliği, genişliği, işte açısının ne kadar olduğunu bize belirtmekte. Görmüş olduğunuz gibi yük değerini falan da vermekte arkadaşlar. Yapı ağacımız bu şekilde çalışmakta.
Bir de arkadaşlar sıradaki konumuz görmüş olduğunuz gibi alt kısımda bulunan bizim komut satırımız arkadaşlar. Çoğu programda zaten komut satırı bulunmakta. Hakim olduğunuzu düşünüyorum. Olmayanlar için ise ne olduğunu anlatalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi komut satırında bir işlem yaparken biz ne yapıyoruz mesela? Geldim ben buraya kolon oluşturdum. Geldim buna tıkladım, işte açısını da şu şekilde yukarı olacak şekilde verdim. Bir sonraki şuraya kolon oluşturdum. Daha sonra bunu buradan da tabii ki bırakabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Daha sonra kirişe geldim işte. Buradan buraya tuttum. Daha sonra buraya tutarak şöyle bir şey oluşturdum. Biz bunları arkadaşlar komut satırından da yapabiliriz. Mesela kolon yazıp Enter'a bastığımızda görmüş olduğunuz gibi bize kolonu getirip yerleşeceğimiz yeri seçmemizi istiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kolonumuzu getirdi. Ya da kiriş yazdığımızda ne diyor? İşte ayarlar şeklini değer bulun, istediğiniz ayarda bir kiriş oluşturun diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ya da mesela biz bu yapmış olduğumuz şu en arkadaki çelik kolonu taşıyalım. Normalde araçlar yani çizimler kısmına gelip biz buradan taşı dediğimizde normalde biz bunu tutup sağ tuş yapıp taşıyoruz değil mi? Buradan da taşı yazdığımızda arkadaşlar hemen ne yazıyor aşağıda? Taşınacak objeleri seçin diyor. Seçtik. Ne diyor? Objeyi seçtikten sonra diyor sağ tuşla baz noktayı verin diyor. Taşınacak olan noktayı seçtikten sonra hedef noktayı verin diyor. İşte buradan D, X, Y, Z noktalarına yani koordinat noktalarına götür diyerek işte 10, 10, 10 tamam dediğinizde görmüş olduğunuz gibi buraya götürmüş olacak. Komut satırı da bu işe yaramaktadır arkadaşlar. Mesela biz bu bir de şeyi klonlayalım. Klon yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi kopyalanacak öğeleri seçin diyor. Tuttuk, aynı özellikte getirdik, bıraktık arkadaşlar. Offset dediğimizde Bunun şeyini, karşılığını unuttuğum için kusura bakmayın. Şu an hatırlayamadım. Bu tür işleme yaramaktadır arkadaşlar komut satırı. Bu videomuzda tasarıma başlamadan önce görmüş olduğunuz gibi sol tarafta bulunan yapı ağacını ve komut satırını işledik. Bizim buraya yapmış olduğumuz beton kiriş ve kolonlar elemanlar adı altında. İşte kolonlarımız burada, kirişlerimiz bizim burada, betonlar. Çelik kirişlerimiz bizim burada. Yani iki tane bizim çelik kirişimiz vardı. Bir bu, bir bu. Çelik kolonlarımızda 1, 2, 3, 4 tane çelik kolonumuz var mı? Sayalım arkadaşlar. Birisi bu, ikisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü de bu. Görmüş olduğunuz gibi adet tanesine kadar bize veriyor arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar.